Ey evladım! Kader oluğunun altına uyu, sabrı yastık edin, kadere rıza göster ve kulluğa muvafakat ederek tam bir teslimiyet içinde kurtuluşu bekle. Sen bu hal üzere olduğun zaman bütün mukadderatı takdir eden, lütfunu, nimetlerini, senin talep edemeyeceğin kadar güzelliklerini sana ihsan eder ve seni bunlarla nimetlendirir. Ey cemaat! Gelin Azîz ve Celîl olan Allah'ın karşısında zelil olalım. O'nun takdirince fiillerine razı olalım. Gerek açıkça, gerekse gizlice O'na karşı başlarımızı eğelim, kadere razı olalım. O'nun takdir ettiği şekilde kader üzengisi üzerinde yürüyelim. Çünkü kader, mülkün sahibinin bir elçisidir. Onun sebebiyle ikrama nail olabiliriz. Böyle yaptığımız takdirde kader bizi kadiri mutlaka götürür.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
İşte burada yardım ve dostluk hak olan Allah'a mahsustur. Ey cemaat! Kadere muvafakat ediniz. Kadere muvafakat etmeye çalışan Abdülkadir'e yöneliniz. Benim kadere muvafakatım da her şeyi takdir eden Kadir-i mutlaka götürecektir. Kadere rıza, sana ilim deryasında içecek, lütuf sofrasından yemek hazırlatacak. Cenab-ı Hakk'ın ünsiyetinden ünsiyet peyda ettirecek. Rahmet deryasına daldıracaktır. Fakat bu durum pek çok insanlardan çok azına nasip olur.